39. soru. Yukarıdaki şekil 1'deki ikizkenar üçgenlerden 6 tanesi bir araya getirilip şekil 2'deki levha elde ediliyor. Şekil 2'deki AC bölü BD oranı kaçtır? Şimdi ikizkenarın kenarları 1 birim olsun. O zaman köşegen kök 2 birim olur. Burada şu ikizkenar üçgenlerden AC'nin uzunluğunu bulabiliriz. Burası 1 birim. Burası buraya eşit 1 birim. Burası da 1 birim. O zaman AC 2'nin karesi artı 1'in karesinin kareköküne eşittir. Yani kök 5. Benzer şekilde BD hesaplayabiliriz. Burası 1, burası 1. Burası 90 olduğu için BD hipotenüse eşit. Yani kök 2 birim. Bize AC bölü BD soruluyor. AC'yi kök 5 bulmuştuk. BD'yi de kök 2 bulduk. Kök 2 bölü kök 5 bölü kök 2 olur. Bunu kök 2 ile genişletecek olursak kök 10 bölü 2 olur. Cevap E.